Herkese selamlar arkadaşlar, ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda size arkadaşlar gübre yönetiminden bahsetmek istiyorum. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yığıntı tamamıyla gübre arkadaşlar. Burada en az ee, bir on on beş traktörlük, on on beş traktör römorku gübre mevcut. Fırsat buldukça e, isteyen olmadığı takdirde ben getiriyorum. Gübrelerimi buradaki arazime döküyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi etrafı kapalı. Ufak bir arazim var. Çok eskiden dedemler, babamların zamanında buralar dahi ekiliyormuş ki şöyle göstereyim, köy aşağıda arkamda kalıyor arkadaşlar. Belki zor bela seçebilirsiniz. Birkaç tane evin çatısı gözüküyor. Ee, yani çok esasında uzak bir nokta değil. Şu arkamda görmüş olduğunuz bakın tepe. İnekler orada otluyor. Her zaman çıkarttığım yer, su içtikleri yer. Orada bir arazimiz var işte bu noktada. Buraya döküyorum. Şimdi ben bunları kurutmaya, yani fermentasyonun tamamlamasını e, beklemiştim. Gayet çok güzel de kurumuşlar. E, çünkü epeydir buradalar. Arada bir de geliyorum, örnek kepçemiz vardı. Kepçeyle karıştırıyorduk arkadaşlar. Tamamı dedim kurusun istiyorduk. Bunu ne yapıyoruz bu gübremizi? Bu gübremizi arazilerimize döküyoruz. Ee, örneğin yazın çıkan gübreyi hasat tarladayken e, hiçbir şekilde şey yapamıyoruz. Kullanamıyoruz. O yüzden stok yapmak durumundayız veyahut da istedik, isteyenlere satıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz römorku ben iki yüz T L'ye götürüyorum arkadaşlar. Kurumamış halini e, gübrenin. Çok satma taraftarı değilim. Sattığım takdirde ben yine arazilerime gübre atmak zorundayım. Gübreyi attıktan sonra da arazimdeki e, yetişen ürünün hiçbir şekilde organik değeri kalmıyor benim e, gözümde açıkçası. Çünkü ben çocukluğumda hatırlıyorum arazimizde, şöyle gübreyi arkama alayım da konuşayım. Arazilerimizde ben çocukken hatırlarım her e, iki adımda bir, üç adımda bir köstebek yuvaları mevcuttu. Kaplumbağalar vardır. E, yani isimlerini vermek istemiyorum, rahatsız olanlar olabilir. Biliyorsunuz tarla sürüngenlerini, efendim söyleyeyim kemirgenlerini, onlardan mevcuttu. Ben e, dört yıldır hasat yapıyorum. Hiçbir şekilde rastlamadım. Canlı bir şekilde gözümle görmedim. Çukurlar yok, efendime söyleyeyim kemirgenler yok, sürüngenler yok. Rastlar isek tek tük e, kaplumbağalara rastlıyoruz. Yani Allah affetsin, onları da hasat yaparken e, birkaç tanesini yanlışlıkla, yani bilinçsizce öldürmüştüm arkadaşlar. Çok üzülmüştüm o zaman da, yani kötü oluyor. Kaplumbağa bence dünyanın en zararsız e, canlılarından bir tanesi. İşte dediğim gibi birkaç tane öyle kaplumbağaya rastlıyorum. Neden?
E, ziraat mühendisi arkadaşlarım var, konuşuyoruz. Eskilerden diyor fenli gübre bu kadar yaygın değildi. Yani herkesin ulaşabileceği bir şey değildi. Veyahut da herkesin tercih edeceği bir şey değildi. Neden? Her kapıda diyor herkesin evinde en az diyor üç dört tane ineği mevcuttu. Onun gübresini biriktirirlerdi, o gübreyi alırlardı, tarlalara atarlardı. Tarlalar daha böyle e, canlıydı o zaman. Toprak her şeye doyuyordu. Şimdi biz toprağı doyumsuz hale getirdik. Biliyorsunuz fenli gübreyi verdiğiniz takdirde bir sonraki hasat döneminde yine vermek zorundasınız. Bu sefer toprak küsüyor. Elinde değil çünkü, yani alışıyor artık, bağımlı haline geliyor. Bu sebepten ötürü ben mümkün mertebe hayvan gübresiyle, yani ineklerimin gübrelerini burada istifliyorum, stokluyorum. Daha sonra kepçemizi buraya getiriyoruz. Römorkumuzu doldurup doldurup tarlalarımıza gidip döküyorum. Bir güzel de dağıtıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra derin sürüm yapılacaksa derin sürüm yapıl, derin sürümü yapılıyor. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi isteyenler olduğu takdirde buradan da örnekleyeyim, kuru veriyorum. Ama ne diyorum? İlk tercihim kendi arazilerime dökmek. Yani asıl hedefim bu her zaman. Fakat kıramadığım o, örneğin teyzem bahçe yapıyor. Teyzelerim benim çok, aşırı çok. Diğer gübre e, videosunda da söyledim. Allah hepsinin canını sağ etsin. Şey yapıyorlar, e, bahçe yapıyorlar. E, rica ediyorlar benden. E, kıramıyorum. Onlara götürüyorum mesela. Birinci dereceden akrabalarıma vermeye çalışıyorum. Şimdi ben size kuruluk oranını bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi görmüş olduğunuz gibi. Ben hayatta arkadaşlar bu ineklerimin gübresinden hayatta tiksinmiyorum. Bakar mısınız? Kupkuru. İstanbul'dan aldığım ayakkabılarımı hala giyiyorum ve gübrenin içerisine giriyorum. <laughs> Şuna bakın. Kupkuru şey olmuş. Toz haline geliyor. Ya muazzam bir şey ya. Bazı insanlar var diyor ki ay çok iğrenç, şöyle iğrenç, böyle iğrenç. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ya saman, ot, suydu, suyu gitti. Tamamıyla kuru madde. İnanın bunların gübresi o kadar temiz ki arkadaşlar, yani ilgilenenler bilir. Neticede bakın bu da e, yaş formu. Diğerlerine göre yaş formu. Biraz işte o da taş çatlasın bir ay sürmeden bu vaziyeti alacaktır bu sıcaklarda. Bakın kütük gibi olmuşlar. Ya ben dediğim gibi tiksinmiyorum çünkü içeriğini biliyorum. Ot, e, saman, bu görmüş olduğunuz bitkileri tüketiyorlar. Yaprak vesaire şudur budur. Yani hiçbir şekilde e, şey bir ürün tüketmiyorlar. Tamamıyla doğal. Yani o yüzden gübreleri de öyle pis olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii gidip de şunu da <laughs> avuçlamam. Yani mecbur kalmadığım sürece ama e, ya benim midemi de bulandırmıyor açıkçası bu görüntü şu an. Bakar mısınız?
O kadar kıymetli bir malzeme ki esasında. Benim bir projem daha vardı. Ee, şey üretmek. Unuttum şu an. Ee, gübre ile doğa, e, gaz üretmekte arkadaşlar. Yani geri dönüşüm yaparak. Şu an projenin adını unuttum. Yapılıyordu yaygın. Hatta görüşmüştüm. E, kapı komşumuz vardı. E, damadı eniştemiz, çevre mühendisi. Kendisi de çok güzel fikirler vermişti sağ olsun. Çok yakından da takip ediyorlar beni. Selamlarımı iletmek istiyorum buradan. Fakat o projemizi de gerçekleştiremedik ama Allah nasip ederse inşallah ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda yapabiliriz. Çok güzel bir projeyiz aslında. Ee, geri dönüşüm açısından ve sürdürülebilirlik açısından muazzam bir proje. Bilmiyorum, bakalım gerçekleştirebilecek miyiz? Eskiden düşün, buraları öküzlerle sürülüyormuş arkadaşlar. Hasatlar yapılıp o şekilde gidiyormuş. Şu an bizim altımızda traktör olmasına rağmen bu tarlaları ekmiyoruz. Bu da nasıl bir çelişkiyse artık, ama emek kurtarmıyor diye. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben şimdi buradaki işimi hallettim. Burada bir beş on dakika e, duracağım. Kuş seslerini dinleyeceğim. Muazzam bir görüntü. Hafif tatlı bir esinti var, serin serin. Yan taraftan da gübre kokusu geliyor, tezek kokusu. Yani bunu oldlar bilir sadece. Eskiden köyde yaşayanlar. Muazzam bir ortam var şu an. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.